Sayın Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, saygıdeğer protokol üyeleri, kahraman güvenlik güçlerimiz ve kıymetli Çamlıhemşin halkı. 30 Ağustos Zafer Bayramı çelenk sunma töreni münasebetiyle toplanmış bulunuyoruz. Gazi Mustafa Kemal Atatürk önderliğinde Türk milletinin dünya tarihinin gördüğü en büyük kahramanlık mücadelesini zaferle taçlandırışının 102. Yıl dönümü kutlu olsun. Sizleri Cumhuriyetimizin kurucusu Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve ebediyete intikal etmiş olan tüm Türk büyüklerimiz ile vatanımız uğruna canlarını feda eden aziz şehitlerimizin manevi huzurunda bir dakikalık saygı duruşuna ve ardından İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum.
102. Yıl dönümünü ilk günkü gurur ve heyecandan hiçbir şey kaybetmeden aynı duygularla kutladığımız 30 Ağustos zaferiyle
Bugünü adın gibi iyi bil, daima an. Türk adında bir millet yok denildiği zaman tarihler dize geldi ve şaştı bütün cihan.
Merhabalar.